Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Hamster Kombat'ta günlük komboyu yapacağız. Mute'ye geliyorsunuz. PRTM'den CEO'yu alıyorsunuz ilk başta. Harika kart diyor. En aşağıya iniyorsunuz. Şu Leaderboards'ı alıyorsunuz arkadaşlar. 3-2-1 yazıyor zaten üstünde. İkincisi bu. Sonra geliyorsunuz en üstte. Specials'a giriyorsunuz. Oradan New kartı seçiyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Şıhal Nefs bende kapalı. 100 level yapmam lazım Margin Trading'i. Sizinki 10 level olmuştur zaten. Siz yükseltebilirsiniz. Zaten NFT koleksiyon diye yazıyor. Telefon resmi var üstünde.
Başka nizam istemem, yurtta tasa istemem, yasa masa istemem. Loy loy milletimin töresi var. Yasa masa istemem, loy loy ulu Türk'ün töresi var.